Ya Ozan ben şimdi anlamadım. Ya bak hem öğretmenlerle hem de tanıdıklarımızla yapmamız yasak anketi. E kimle yapacağız peki? Hocalarla mı? Hayır hocaların yanına gitsek bir kere hedef kitlemiz değiller. Ya acaba alışveriş merkezine falan mı gitsek?
Benim bir fikrim var aslında. Alışveriş merkezine değil, alışverişin kendisine gideceğiz. Anneme. Hem tanımıyorsun hem de anket yapılacak listesinde ilk beşte kendisi.
Ya yok Ozan bilemedim de yani bence başka birilerini bulalım.
Neden?
Ya ayıp olur annene, hem işi falan vardır belki.
Hadi hadi kaçma. Bize gidiyoruz. Hem sizi annemle tanıştırmamız zamanı da gelmişti Peri Hanım. Bu bakışlarından bahçeyi beğendiğin sonucuna varabilir miyim?
Kesinlikle. Bu arada eviniz çok büyükmüş.
Ee, heyecanlı mısın yani Neslihan Sultan'la tanışacaksın?
Yani aslında biraz.
O zaman sana önden şöyle kısa bir fragman vereyim. Kendisi tam nevi şahsına münhasır bir insandır. Yani patroniçelik, emredicilik, iş bitiricilik. Bir yandan da annecilik. Neyse o zaman tanıyınca anlayacaksın diyeyim de sürprizi kaçmasın.
Ya Ozan sanki korku filmi fragmanı gibi oldu bu biraz.
Peri, sen bir de içeri girince gör.
Ozan?
<laughs> Şaka yapıyorum hadi. Buyurunuz efendim.
Ya Ozan sana bir şey diyeyim mi? Bu evde bana tanıdık gelen bir şeyler var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bir his gibi sadece.
Yanında ben olduğum içindir belki. Yani sonuç olarak benim evim ya burası, ondan dedim.
Hoş geldin. Ben Neslihan.
Hoş bulduk efendim. Ben de Peri. Kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, hani bahsetmiştim ya anne, proje ödevi yapacağız diye. İşte bu da onun anket bölümü. Siz bir iki dakika oturun kaynaşın. Benim ufak bir işim var, hemen halledip geliyorum.
Demek ödev için bir araya geldiniz ha?
Evet.
Hmm. Hangi ders?
Makroekonomi.
Anladım.
Bu zenginlerin de türlü türlü adetleri var. Her şeyi karıştırdı götürdü. Adamın alacağı varsa da cayar bu Süheyla'dan.
Kız bir de adamı zehirlemesin.
İki dakikada yazdın yine.
Filmlerde neler oluyor?
Ah, buyurun Ozan Bey, bir şey mi istediniz?
Babaannemin limonatasından var değil mi?
Aa, var var. Filiz, doldur hadi kızım bir bardak.
Ee, yok yok, sadece bana değil. Bir misafirim var. Ee, siz bir servis hazırlayıp getirirsiniz, biz salondayız.
Peki Ozan Bey.
Tabii tabii.
Kız. Kimmiş bu önemli misafir acaba?
Eviniz çok güzel bu arada.
Ozan ilk defa bir kız arkadaşını getirdi bu eve. Yani ortada ödevden daha ciddi bir durum varmış gibi geliyor bana. Sence de öyle mi?
Yok, biz ödev için geldik. Ya sadece ve yalnızca ödev için.
Hmm. Peki öyleyse aynı bölümde misiniz?
Evet ama ben birinci sınıftayım.
Hmm. İstanbul'da mı yaşıyorsun? Ailen burada mı?
Evet, buradalar.
Hmm. Peki baban ne iş yapıyor?
Yani iki dakika yalnız bıraktım, hemen istihbarat ajanı gibi sorguya çektin kızı değil mi?
Ay ne sorguya çekeceğim Ozan? Alt tarafa laflıyorduk.
Heh, tabii tabii. Bilirim ben senin o laflamalarını. Neyse bizim çok zamanımız yok. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Koca karının limonatayı hazırlaması senin bardağa koyuşundan daha hızlı sürmüştür. Ay mıy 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 içim şişti.
Bitti.
Nedir bu?
Süs çok güzel görünüyor değil mi?
Te Allah'ım. Kızım sen hizmetçi ruhlu musun? Al bir de götür içir bari. Aa.
Zuhal ablaya söyleyeyim de servisi o yapsın. Ben yapınca rahatsız oluyorlar.
Filiz, sen iyice kafayı yedin. Bir de o çavuşu mu musallat edeceksin başımıza hasta hasta? Sen götüreceksin, ben kapıdan dinleyeceğim. Ay kimmiş bu önemli misafir, çok merak ediyorum.
Ya kimse kim bize ne?
Ay yok, sen katiyen benim kızım değilsin. Seni kesin hastanede karıştırdılar. Hadi kaş göz yapma, çıkar şu önlüğü. Hadi çatlayacağım meraktan. Ay meraktan çatlayacağım şimdi.
Of anne ya.
Of, oflama oflama. Gül biraz. Ben sana öyle mi öğrettim ha? Öyle mi öğrettim? Kız sesi. Vallahi de billahi de kız sesi. Korktuğum başıma geldi. Kaptılar gül gibi olanı. Hep senin gönülsüzlüğün yüzünden.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ozan Bey limonata istemişti de misafiri varmış.
Ver, ben götürürüm. Siz de dolanmayın ayak altında.
Hani hastaydı bu? Ay, iyileşecek zamanı buldun. Hasta yatağından hortlayıp gelen çavuş.
Sağ ol Zuhal.
Aşağıdaki lüks tüketim ürünlerinden önceliğiniz hangisidir? A. Çanta, B. Saat, C. Parfüm, D. Ayakkabı.
Ay tatlım benim. Tabii ki çanta takıntım var. Ve her kıyafetime göre de bir çantam olmalı. İmitasyonu da hiç sevmem. Nerede görürsem de tanırım zaten. Bir de her çantamın altına da uygun bir ayakkabım olması gerekiyor. Yoksa yarım kalır değil mi?
Yani imitasyon ürün kullanıyor musunuz diye de bir soru vardı. Cevapladınız zaten.
Ay asla sevmiyorum imitasyonu. Zaten alerjim var. Özellikle de takıda. Yani kocam sağ olsun her zaman bana en iyisini alır.
Çok teşekkürler.
Aa, bu kadar mıydı?
Evet Neslihan Hanım, sorular bitti. Çok teşekkürler yardımlarınız için.
Rica ederim.
Sağ ol annem. İyi ki gelmişiz değil mi?
Evet oğlum, iyi ki gelmişsiniz. Ama yine ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin, ben buradayım.
Ben artık kalkayım o zaman.
E, kalsaydın biraz daha.
Başka zaman o zaman. Eve gitmem lazım.
Tamam hadi bırakayım seni.
Şimdi de size mi gidiyorsunuz? Ozan şimdi senin annenle mi anket yapacak?
Yok anneciğim öyle değil. Neyse ben Peri'yi bırakıp geleyim.
Tamam. Yine gel olur mu Pericim? Ama bu sefer akşam yemeğine bekliyorum.
Gelirsin değil mi Peri?
Ya, olabilir tabii. Yardımlarınız için çok teşekkürler tekrar Neslihan Hanım. İyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz.
Anneciğim dönmüşsün. Nerelerdeydin?
Vildan Hanımları ziyarete gittim. Eşi hastalanmıştı ya.
Hmm.
Sen neler yaptın?
Ne yapayım anneciğim? Ozan'la kız arkadaşı geldi bugün.
Ozan'ın kız arkadaşı mı var?
Vallahi okuldan arkadaşıymış. Öyle dedi ama bana aralarında bir şey varmış gibi geldi.
Kimmiş? Nerelilermiş?
O kadarını sormadım anneciğim ya. Ödevleri varmış işte. Benden yardım aldılar, ben de yardımcı oldum.
Ha, o yüzden okula çok sıkı sarıldı bugünlerde. Allah yavrularımızın karşısına hayırlı insanlar çıkarsın. Bak, kötü hayat arkadaşı nelere mal oldu gördük.
Tabii anneciğim, tabii. Yani ben de temkinli davranıyorum zaten. Aman bir kere dilimiz yandı. Aman, aman yani. Ben bir Halil'i arayayım ya. Sabahtan beri hiç ses çıkmadı.
Ne oldu?
Allah Allah, telefonum yok. Odada bıraktım herhalde. Bir bakıp geleyim anneciğim ben.